Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni aldığım sörf makinenin inceleme videosuyla karşınızdayım. Daiwa Emblem Surf. Gördüğüm kadarıyla Türkiye'de bir inceleme videosu yok. Yabancı sitelerde ve yabancı YouTube kanallarında birçok inceleme videosu var. Ama Türkiye'de ya da Türk YouTube kanallarında görmedim. Bu yüzden kendimce bir inceleme videosu çekmek istedim. Makinamız Daiwa Emblem Surf, dediğim gibi 45 SCW QD Type-R diye geçiyor. Şöyle bakacak olursak güzel bir kozmetiği var. Kırmızı bir renk, özellikle benim balık malzemelerinde sevdiğim renklerden biridir. Beni yakından tanıyanlar bilir. Kırmızı ve siyah kombinlerine olta malzemelerinde oldukça önem veririm ve severim. Bu da o konsepte uygun <coughs> güzel bir makine. Tabi sadece kırmızı rengi olması değil, diğer özellikleri de bu makineyi tercih etmemde önemli etkenler oldu. Tabi şu aralar ekonomik şartlar olsun, işte alım gücü olsun bayağı düşmüş durumda. Bu tür makineleri almak da pek de kolay değil. Ben de uzun süredir bu makineyi almak için bekliyordum. Birkaç hamlem de olmuştu vakti zamanında alabilmek için ama bugüne kısmetmiş. Taksitli olarak aldım. Şu anki fiyatı ben aldığımda 8.500 liraydı taksitli fiyatı. Ben aldıktan hemen sonra zam da geldi bir 300-400 lira. Peşin tabii olarak daha uyguna alabilirsiniz. Benim bütçeme bu şekilde uyuyordu. Böyle aldım. Tabii bu fiyatlar bugün için geçerli. Daha sonra videoyu izleyen arkadaşlar şaşırmasınlar fiyatı işte şu kadar olmuş bu kadar olmuş diye. Bu fiyatlar bugün videonun çekildiği zaman için geçerlidir. Şöyle bir kutuda geliyor makinamız. Kutunun içerisinden makinamız çıkıyor ve bunun yanında şurada açayım makineyi, kutuyu. İki adet de yedek kafa çıkıyor arkadaşlar içerisinden. Onları da göstereyim. <clears throat> Bir tanesi diğer kafanın neredeyse tıpatıp aynısı. Diğeri şu şekilde biraz daha derin bir kafa, beyaz metal renkte, kırmızılı metal renkte. Biraz daha derin, daha fazla misina sarmanızı sağlayabilir. İşte mono misina sarmak istiyorsunuz, sarabilirsiniz. Ben avlarımda mono misina tercih etmiyorum gerçi ama ip misina tercih ediyorum. Ama daha fazla misina sarmak istiyorsanız ya da mono misina sarmak istiyorsanız bu derin kafayı da tercih edebilirsiniz. İki tane yedek kafasının olması gerçekten çok güzel. Şöyle ben ip misinayı sardım. Üzerine 0.14 Ninja marka benim AliExpress'ten aldığım, kullandığım misinadan yaklaşık 200 metre aldı. Tam olarak doldu diyebilirim kafa. Şöyle iç kısmını göstereyim. Şu şekilde. Bir dönüşüne de bakalım. Ben dün akşam avda kullandım makineyi. 125 gram fırtına kurşunu attım. Bir tane balık alma şansım da oldu. Ama çok kayda değer bir balık olmadığı için videosunu da çekmedik. Mırmır geldi, ufak bir mırmır geldi. Makine için ilk izlenimlerimi aktarmak gerekirse kullanım açısından kesinlikle çok keyifli bir makine, onu söyleyebilirim. Diğer kullandığım sörf makinelerle kıyasladığım zaman hakikaten sarım keyfi, sarım kuvveti gerçekten çok güzel. Şöyle açalım. Evet. Dediğim gibi görünüş açısından çok şık, kullanım açısından da oldukça keyifli bir makine. Şöyle kutu üzerine verilen teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse sonra biraz daha detaya gireceğim. Teknik özellikleriyle ilgili verilen bilgilerden. Makinamız Emblem Surf 45 SCW QD Type-R diye geçiyor. Max Elite var, Aerator var, DigiGear var, Slow Cross Wrap var, Quick Drag var.
Teknik özellikleri, bunları birazdan detaylandıracağım. 4.9 devirli, 630 gram, 15 kilo maksimum drag vermiş makine için. 104 santim sarıyor bir turda. 6 bilyesi var. 2 de yedek kafası var. Bilye konusuna ben çok fazla takılmıyorum makinede. Yani birçok kalitesiz üründe işte 10 bilye, 12 bilye gibi bilye sayıları veriyor. Önemli olan gerçekten kaliteli bir malzeme kullanıldı mı? Kullanılan malzeme doğru yerlerde kullanıldı mı? Doğru olması gereken yerlerden bu bilyeler gerçekten. Bunlar önemli. Daiwa da bu makinede koyması gereken yerlere yeterli sayıda bilyeyi koymuş. Tabii daha fazlasını istiyorsanız daha üst bir segment ürün almak durumundasınız. Bu fiyatlara alınabilecek güzel bir makine. Dediğim gibi ekonomik şartlar tabii bunda çok önemli. Şu zamanda ekonomik olmakta da fayda var. Bunun için zaten benim ekonomik olan makinalarım da var, takımlarım da var. Ben bunu Neobi Infinity Surf, yine AliExpress ürünü olan kamışım, surf kamışım için getirdim ve onunla kombin ettim. Gerçekten çok keyifli bir takım olduğunu söyleyebilirim. Sarım kuvvetine özellikle gerçekten hayran kaldım diyebilirim. Sarım kuvveti çok kuvvetli. <coughs> Şöyle özelliklerine bakalım. Üründe Maxilite var arkadaşlar. Maxilite yağını biliyorsunuzdur çoğunuz zaten. Dahili makara bileşenlerini korumak için, düzgün dönüş garanti etmek için havacılık teknolojisinde kullanılan manyetik bir yağdır demiş Maxilite için. Air rotor var. Maksimum dayanıklık ve özel ayarlanan tasarım sayesinde sistem rotor boyunca daha eşit stres dağıtıyor. Kesim şekli gereksiz ağırlığı azaltıyor. Kafa üzerinde bulunan hava kanalları tur hızını, sarım kolaylığını arttırmaktadır demiş. Daiwa Air Rotor teknolojisi kullanıcılar geliştirilmiş sarım konforuna sahip makaralar ile balık avında rakiplerinden bir adım öndeler demiş. Bu teknoloji denge, dayanıklılık, hassasiyet unsurlarıyla öne çıkıyor. Daiwa Air Rotor teknolojisi standart rotorlar ile %15 oranında bir ağırlık azalması, optimize edilmiş sarım sistemi düzeni sunar diyor. Bunlara ek olarak azaltılmış ağırlık merkezi sayesinde titreşim oranı da ortadan kaldırılmıştır. Air rotor özellikleri bu işe yarıyor makinamızda. DigiGear 2 var. DigiGear dişli Dijital dişli tasarımı ultra sert işlenmiş alaşım dişliyle optimize hız, güç, dayanıklılık, bronz pinyon dişlisi sırası arasında mükemmel bir örgü sağlar. Hareketi parçalar birbirine mükemmel temas eder. Bu optimum güç bize hız ve dayanıklılığı mümkün kılar demiş yine DigiGear 2 teknolojisi. Double Oscillation iki sarım dişlisi sayesinde ardışık hızlı sorunsuz bir sarım sağlar. Salınım ve frenleme esnasında ne kadar hızlı olursa olsun kesinlikle duraklama, takılma gibi riskler yoktur. Daiwa'nın sörf makineleri ve Saltiga Catalina gibi makinalarda kullanıldığı gibi dengeli çift sarım solucan dişleme dişli sistemi tekniğidir demiş. Hakikaten şimdi Slow Cross Wrap teknolojisinden de bahsedeceğim kısaca. Sarımı gerçekten makinenin çok düzgün arkadaşlar ve makineden çıkarken ip salınımı da gerçekten çok düzgün ve uzağa atmanızı da sağlıyor. Slow Cross Wrap teknolojisi yavaş çapraz sarma teknolojisi, yavaş sarım yapan makaraların sarım sırasında iyileşme sağlar. İp makarada mükemmel bir şekilde sarılır ve atışlar optimize edilir demiş. Hakikaten bunu kullanırken hissediyorsunuz. Daiwa Infinite Anti-Reverse birçok makinenin en zayıf olan geri dönüş stop sistemi şurada görülen kısım arkadaşlar şu. Daiwa'nın en sağlam özelliklerinden biridir demiş. Diğer sistemlerden 4 kat daha sağlamdır. Pek çok olta makinesinin zayıf, Daiwa olta makinesinin ise en kuvvetli noktası olan balık avı esnasında avcı balıkları tasmamak için kullanılan kolun geri dönmesini engelleyen bu sistemde yalnızca yüksek kaliteli çelik malzemeler kullanılır demiş. Airball teknolojisinden bahsedeyim. Atış yapıldıktan sonra genelde alışkanlık olarak ipi roller'ın misina kılavuzu yerine elimizle süreriz. Genelde makine telleri roller'a bağlanırken misina takılma yapacak şekilde dizayn edilirler. Daiwa roller'a geçişi tel üzerinden konik ve eksiksiz bir şekilde yaparak bu sorunu ortadan kaldırmıştır. Ayrıca içi boş olmasına rağmen mükemmel derecede sağlamdır. Daiwa'nın minimum ağırlık ile maksimum dayanıklılık ve mukavemet için içi boş boru şeklinde paslanmaz çelik yapıya sahip yenilikçi airball tasarımı pürüzsüz bir kullanım olanağı sağlar demiş.
Twist Booster 2 var. Daiwa Twist Booster kılavuz rulmanı şurada bahsettiği. Bu özellik misinanın kıvrılmasını, burulmasını engelleyen önemli bir özellik arkadaşlar. Yanı sıra misinanın yatağı ve misina arasındaki sürtünmenin de azalmasını sağlıyor. Daiwa mühendisleri bu konik açıyı bulabilmek için 15 yıl çalışmışlardır demiş. ABS 2 teknolojisi var. Daiwa ABS ile makaranın üst kısmına doğru açısı daralan konik kafa sayesinde atış mesafesinde makul ölçülerde katkı sağlayan ABS 2 özelliğiyle makine kafasının ön çıkış bölümünün açısını düşürerek mesafeye ve karışmazlığa daha fazla katkı sağlamıştır. İşte kuş gözü vesaire olmasını engellemek açısından. Ayrıca bu bölüm iyon kaplama tekniğiyle güçlendirilmiştir demiş. Gelelim Quick Drag'a. Quick Drag ise hızlı fren kontrol sistemi arkadaşlar. Kalama ayarı gerçekten çok hassas. Eğer büyük bir balık geldiğinde kalama kapalıysa ya da sıkıysa hemen şu şekilde yaptığınızda çok rahat bir şekilde döner hale geliyor. Hızlı drag sistemi. CRBB Corrosion Resistance Ball Bearing sistemi var. Daiwa korozyona dayanıklı rulmanlar ile korozyon dirençli rulmanları tuzlu su ortamında standart paslanmaz çelik rulmanlardan 10 kat uzun süre dayanabilir özelliğinde üretmiş. Daiwa Engine Plate makaranızın her iki tarafına monte edilmiş olan yüksek sertlikte paslanmaz çelik plakalar boşluk vermeden gücün koldan direkt rulmana iletilmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu plakalar şu iç kısımda arkadaşlar, hemen şu yanda makaranızın mekanik parçalarını koruyarak ilk günkü performansıyla çalışmasını ve çok uzun ömürlü olmasını sağlıyor demiş. Makinamızın teknik özellikleri de bu şekilde idi. Teknik özellikler dışında kendi kullandığım bilgilerden de biraz bahsettim arkadaşlar. Hemen öncesinde, teknik özellikleri vermeden öncesinde. Dediğim gibi gerçekten keyifli bir makine. Bu fiyatlara alabileceğiniz bence güzel bir makine. Ekonomik şartlarınız uygunsa tabii, günümüzde maalesef ekonomik şartlar giderek de zorlaşmakta. Size uygunsa taksit ya da peşin olarak alabileceğiniz bir ürün. Şunu da söyleyeyim, benim Daiwa ile ya da başka bir firmayla hiçbir bağlantım yok. Sadece aldığım bir ürünü incelemesini yapıyorum arkadaşlar. Aklıma gelen bu makineyle ilgili de başka söyleyeceğim bir şey var mı? Şu anlık yok. Makinenin özellikleri bunlar. Görünüşü bu şekilde.
Gerçekten keyifli makine. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Yani av sırasında verdiği keyif hakikaten çok fazla. Yani diğer makinalarım da var şimdi. Diğer takımlarım da var. Kıyasladığım zaman aradaki farkı görebiliyorsunuz. Yani başka bir takımla gittiğinizde, bu şekilde bir takımla gittiğinizde hakikaten aradaki farkı görebiliyorsunuz. Adamlar gerçekten uğraşmışlar, güzel bir makine yapmışlar. Benim açımdan öyle. İleride kullandıkça, balık aldıkça, özellikle levrek aldığımda avların videolarında makinenin nasıl sardığından, mücadeledeki gücünden de bahsedeceğim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol balıklı günler diliyorum. Herkese rastgele arkadaşlar.